İyiyim, siz nasılsınız? İyi misiniz?
Başkan hoş geldin.
Başkanım hoş geldin. Merhabalar. Merhabalar.
Tabii seni duyan herkes şey yapıyor.
Danışman arkadaşlar.
Oldum. Ben de tanıştıracağım. Sen Esra abla
Böyle bir şekilde etkiledi. Belki zorlasaydık biraz olurdu ama bu sefer de bizim o hastalık süreci içerisindeki genel durumumuz da bunu engelledi. Uzun süreli bir hastalık durumumuz oldu bizim. Öyle olunca biraz daha rahatlasın dedik. Buraya nasip diyelim. Hem bu süreçte tam da böyle kooperatifçiliğin, Türkiye'deki üretim ilişkilerinin böyle geliştiği bir süreçte galiba Karadeniz ve Mersin'in buluşması gerektiğini düşünüyorum. Bu bölge hep bizim özlediğimiz bölge. Gidiyoruz aslında Türkiye'nin bütün illerine, bütün üretim alanlarına gidiyoruz. Ama burası ayrıca da bizim gerçekten özlem duyduğumuz yerlerden biri. Birkaç hopaya gelmiştik. Oradaki üretim ilişkilerle, oradaki üretimcilerle toplantılar yapmıştık. Fındıklı gelmemiştik.
Evet.
Hoş geldiniz.
<laughs> İsmi güzel bir yer.
Viçe.
Viçe.
Lazca ismimiz, eski ismimiz Viçe. Kurulurken öyle kurulmuş. 1910 Haziran 1947 yılında 15 ilçeyle ilan edilmiş. Hatta o ilçelerden bir tanesiyle kardeş bile. Biz bilmiyorduk ama hani şey oldu. İmranlı Belediyesi'yle aynı kararnameyle kurulmuşuz. Murat abi dedim, aradım, biz ikiz kardeşmişiz dedim ya dedim. <laughs> Böyle. Viçe, Fındıklı Viçe diye kurulmuş. Yani Fındıklı ismi verilmemiş. Parantez içerisinde Viçe yazmış. Öyle kurulmuş. Biz hala Viçe diye kullanırız hani şeyi bu bölge. Ya Viçe'nin şeyini, karşılığını tam bilmiyorum ben de ama yukarıda düzlük diye yani ifade edilen şeyler var. Hemşin bölgesinde. Lazca'da Viçe'nin anlamı ne Ali abi? En eski sensin Muhsin abi. Bir var mı? Yani?
Hayır.
Latince yani. İskoçyalı demek.
Lazca biliyor muyuz? Bilmiyorum.
Latince.